Yükseltme talepleri var. Yeni bir statik hesap istediler. Bir de bu binanın yapımıyla ilgili Mersin'e geliyorlar.
Başkanım şimdi kullanalım mı?
Bir turist market çerçevesinde. Özel kalem müdürü beni aradı Cumhurbaşkanlığı. Burası artık her türlü güvenlik protokolü de dahil açılmaya hazır bir liman statüsü kazanmıştır. Sudan bahaneler ve sebeplerle bu açılışı geciktirmeyelim. Bu Hatay halkına zarar verir. Biliyorsunuz
Yeni tekne bedava mı alacağız?
Avrupa Bunlar bağlayın tekneyi
Ben hiç bilmiyorum.
Hoş geldiniz başkanım.
Değerli hemşerilerim, şu anda HADO istasyonumuzdayız. Görmüş olduğunuz gibi her türlü güvenlik önlemleri dahil her şeyimizi bitirmiş durumdayız. Tefrişatı da bu hafta sonuna kadar inşallah bitirmiş olacağız. Ankara'da başvurmuş olduğumuz izinlerin de bir an önce bitmesini bekliyoruz. Ve artık Hataylılar olarak ve çevre iller olarak bizim deniz otobüslerimize binip Kıbrıs'tan başlamak üzere diğer ülkelere gitmemizin gerektiğini düşünüyoruz. Sadece buradaki binaya ve yapıma 7 milyon kadar para koyduk. 2 milyon da kiralama bedeli var. 9 milyon tefrişatıyla birlikte 10 milyonluk bir masrafımız çıktı. Ama Hatay halkı için ve Kıbrıs ve diğer ülkelere gidip gelecek turistler için bu gerçekten değer. Hatay artık çıtayı yükseltmek zorundadır. Hatay hem turizmde hem ticarette hem de her türlü ticari gelişmelerde önü açık bir şehirdir. Bundan sonraki süreç içerisinde de Akdeniz'i daha iyi değerlendirerek Hatay insanımızın daha fazla umut beslemesine ve konforunun daha fazla artmasına neden olacak bu limanın bir an önce açılmasını istiyoruz. Ve iktidarın da Hatay'daki temsilcilerinden de ricamız şudur ki bu yapmış olduğumuz tesisin arkasında onlar da dursunlar. Hatay halkının haklı taleplerine destek olsunlar ve Ankara'daki bürokrasiyi lütfen biraz hızlandırsınlar. Yerel olarak bizler, büyükşehir olarak burayı yaptık. Hatay halkımıza gerçekten de hayırlı uğurlu olsun. Ama iktidarın da burada Hatay halkını düşünerek bir an önce bürokratik engelleri ortadan kaldırması ve izinlerin Ankara'dan çıkmasına katkı sağlaması, yazın en azından şu Temmuz ayı içerisinde ve bizim deniz otobüs seferlerimizin başlamasına destek vermesini bekliyoruz.
Başkanım.